Aa, herkese merhaba. Bayramın X günü kanalına hoş geldiniz. Kanalımızda hayvan sevgi videoları ve araba pov sürüş videoları keyifle izleyebilirsiniz. Kanal hakkındaki düşüncelerinizi yorumlara yazın. Ne keyifli seyirler.
Araç motor yağı alırken dikkat etmeniz gereken önemli noktalar şunlardır. Bir aracınızın üretici tavsiyelerine uyun, kullanılması gereken yağ türü, viskozite ve performans standardı genellikle kullanım kılavuzunda belirtilir. Örneğin beş V otuz, on V kırk K gibi viskozite değerleri veya A P A, S N, A S A C üç A gibi standartlar. İkinci viskozite, akışkanlık değeri. Soğuk hava performansı, V öncesi sayı. Düşük değer, örneğin sıfır watt, beş watt, soğukta daha iyi akış sağlar. Sıcak hava performansı, W sonrası sayı yüksek değer, örneğin otuz kırk, yüksek sıcaklıkta koruma sağlar. Üçüncü yağın türü, mineral, yarı sentetik, tam sentetik. Mineral yağ, düşük performans, ekonomik eski araçlar için. Yarı sentetik, orta seviye koruma, birçok araca uygun. Tam sentetik, yüksek performans, uzun ömür, turbo motorlar veya yeni nesil araçlar için ideal. Dördüncü A P, A S A, I L S A C standartları, A P I, American Petroleum Institute, örneğin daha yeni motorlar için. E T A, Avrupa standartı, örneğin benzin, dizel veya düşük sülfürlü. I L S A C, özellikle Japon, Amerikan araçları için beşinci araçın kullanım koşulları, sık kısa mesafe kullanım, ağır yük veya yüksek hız durumunda daha kaliteli yağ tercih edilmeli. Dizel araçlarda D P F, partikül filtresi varsa, düşük kül içeren low S A P S yağlar, A C I A C serisi kullanılmalı. altı. Marka ve orijinallik. Güvenilir markalar, sahte yağlara dikkat edin. Orijinal ambalaj, barkod, etiket kontrolü yapın. yedinci. Değişim periyodu. Sentetik yağlar genelde on bin, on beş bin kilometre, mineral yağlar beş bin kilometre civarında değiştirilir. sekizinci motor tipi, benzin dizel, turbo, hibrit. Turbo motorlarda yüksek ısıya dayanıklı sentetik yağlar önerilir. Hibrit araçlarda start-stop sistemine uygun yağlar tercih edilmeli. Özetle, kılavuza bak, viskozite ve standartları öğren. Hava şartlarına göre viskozite seç. Motor teknolojisine uygun yağ türü, sentetik, yari, mineral kullan. Orijinal ve kaliteli markaları tercih et. Eğer aracınızın modelini ve motor tipini belirtirseniz. Perde arkadaşlar, aracıma sanayiye götürdüm ve oradan yağ değişimi için aracımın başında bekledim. Oradaki yapan bu motor veya değişme ustaları istediğim C marka bir motor yağını açmalarını istedim. Daha sonra ustaların birisi gitti, birisi geldi. Neyse, ben de aracın başına duruyorum. Bir baktım. Arkadaş, S marka bir yağı. Aracımı boşaltıyor kendisine. Dedim ki arkadaş, benim boşaltma istediğim yağ.
C marka sen neden bundan boşaltıyorsun? Abi karıştırdın falan dedi, mazot da temizledi içine. O yağı boşalttı ve daha sonra benim istediğim C marka yağı doldur. İlk önce dört litre üstüne de yedi yüz milim başka bir şeyden açarak bu ambalajını açarak ambalajın anne sütü şişelerinde olan bir kapalı ambalaj vardı, yani kapalı olduğun için gittiğinde ve kapağı koruma bandı vardı, neyse. Bu şekilde aldım ve yola çıktım. Aracım gerçekten çok rahatlamıştı bunu yaparken. Yani bu değişimleri yaparken yirmi bin ya da iki senede bir değişmenizi tavsiye olunuyor. Benim aracımın şöyle bir handikap vardı aracım. iki bin altı modelde. Onun için on virgül kırk koydum. Daha önceden beş otuz bir tanesini kullanmıştım. H marka bir tanesini. Ama pek memnun olmadım ama bu Cem markasına da bayağı memnunum. Geçenlerde baktım. Bayağı açık renkte ve araba bayağı bir rahat sürüş keyfi yaşattı. Bana sizler de bu konularda bir gün açmak istiyorsanız bana kanalıma abone olup yorum da yapabilir, like atabilirsiniz arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Kanalımıza hoş geldiniz. Kanala abone olmayı unutmayın. Videolar hakkında yorumlarınızı merak ediyorum.